Herkese merhaba, ben Gülsüm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir önceki videoda da bahsetmiştim. Ee, kıyafet odasını düzenleyeceğim. Kışlıklar, yazlıklar, giydiklerim, giymediklerim, bunları ayıracağım. Bunu sizinle birlikte yapacağımı söylemiştim ve o gün, bugün, bugün artık yapıyorum yani kesinlikle. Dolabın içerisini falan temizleyeceğim. Yani bugün birazcık işimiz fazla. Ayakkabıları artık ayakkabılığa götüreceğim. Burayı boşaltacağım. Vesaire vesaire vesaire. Ben şimdi size odanın önceki halini gösteriyorum. Odanın girişi. İçeriye girdiğimiz zaman bir saniye. Şu kısım böyle tamamen dönüyor. Oda inanılmaz dağıldı. Ben size gösterebildiğim kadar hani düzgün göstermeye çalışıyorum. Bu işte ayakkabılık yaptırdığımız dediğim olay bu. Yani buraya hiçbir şekilde sığmadı. Buraya sadece topukluları ve bir kısım bot koymuştum. Burada makyaj masam var. Makyaj masam aslında düzenli. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi bu tarafa döndüğüm zaman bu kısımda kıyafetler var. Aslında montları asıyoruz sadece. Orada iki gömlek var. Onlar ütülenecek. Ve burada da aynamız var. Beni görüyorsunuz. Önce bir saçımı toplayayım ben. Bunu almak istemiyorum. Hava çok sıcak. Başlayabiliriz. İlk önce ayakkabıları götürelim ki çünkü alan açılacak. Oraya da belki kıyafet koyabiliriz yani. Bir ihtimal. Şöyle yan çevireyim kamerayı. Şu kısmı görüyorsunuz. Şimdi oradaki ayakkabıları alacağım. Buranı artık çünkü biraz daha indireyim. Boşalma zamanı geldi. Vanslarım bile küflenmiş burada. Hatırlıyor musunuz? Bir ara Vans çok modadaydı. Bunlar benim üniversiteden kalma ayakkabılarım. Neden bu kadar çok ayakkabım var ki? Hangisini giyiyorsanız derseniz <laughs> giydiğim sadece sabit ayakkabı olarak iki veya üçtür. Çünkü daha önceki videolarımdan biliyorsunuzdur. Ben belimden ameliyat olduğum için hani rahat edebildiğim ayakkabıyı giymek zorundayım. Spor ayakkabı giyiyorum çoğunlukla zaten. Yazında full terlik. Başka bir şey giymeye şey olmuyor işte. Başka bir şey giymeye şeyim olmuyor yani. Konuşamadım. Ne oluyor bana? Başka bir şey giymeme gerek kalmıyor.
Duygulandım şu anda. Bakın gelin çiçekçisi. Gelin çiçeğim gelmişti onlar. Hani şey var ya Instagram'da videolar. Bu kadar işte çeyiz aldım nereye sığdıracağım falan var ya. Neredeydi?
I Q'm neredesin?
Falan onlar.
Nerede benim aklım? Nerede
Ay, bakınız ne buldum. Damat bohçalarımız. Matruşka gibi iç içe. Öf. Ve yine bir adet damat bohçası. Bunun da dışı tozlanmış mı, küflenmiş, tozlanmış. Aslında bunları daha yeni temizledim. Ukrayna'dan geldiğim zaman birkaç ay önce, bir üç ay önce falan temizledim. Batmış yine. Burası boşaldı. Çok güzel. Görüyorsunuz değil mi? Küflenmiş orası. Küfle bir sorunumuz var. Maalesef çok büyük bir sorunumuz var. Çok fazla küfleniyor bizim ev. Halbuki camlar sürekli açık. Nemden dolayı sanırım, bilmiyorum artık. Neyse, onun için Migros'ta satılan küfsil var. Ondan aldım. O çok iyi. Onu direkt püskürtüyorsunuz. O direkt aşağıya doğru akıyor. Görebiliyor musunuz videoda? Bilemiyorum. Görüyorsunuz muhtemelen. Oraları silmem lazım. Görüyorsunuz değil mi? Küfü. Ve çok pis kokuyor. Evet, burayı sildiğimize göre burası kurusun. Biz de ayakkabılarımızı yerleştirelim. Şimdi bir kısmını getirdim. Bu <laughs> ayakkabılığımız. Videomda göstermiştim zaten. Yönünü çevirdim. Bu şekilde daha rahat ve daha güzel duruyor. Yani daha kullanışlı oluyor. Kapakları diğer türlü açılmıyordu. Ve görüyorsunuz ki değişik bir şeyler yaptım biraz buralara. Belki ev turu yaparsam orada gösteririm size buraları detaylı. Şimdi ben burayı birazını getirdim. Şöyle kamerayı göstereyim size. Birazını getirdim. Geri kalkalım. Şimdi bu şekilde pis olanları direkt makinenin içine atıp makinede yıkayacağım. Çok tozlanmışlar. Zaten ben evlendim evleneli bir buçuk sene falan oldu. Bir buçuk senedir yüzde sekseni kolilerin kutuların içindeydi. Hiç açmadım. Öylece bıraktım hani şey olmasın diye. Yer yok koymaya diye. Ne oldu? Yamulduk biz ya.
İşte o yüzden de kötü olmuşlar. Ben de o yüzden mecbur makinede yıkayacağım. Bunları makineye atıp geliyorum. Evet, onları makineye attım. Makineye atılacak bir iki tane daha var. Şimdi bu size bir önceki videoda bahsetmiştim. Ayakkabı rampası. Şimdi bununla beraber birlikte düzenleyeceğiz. Birazını getirdim. Hadi bakalım. Açalım raflarımızı da. Hem bu şekilde daha rahat olur. Bulup giyebilmesi kolay oluyor çünkü. Şuradan başlayalım. Kız bu nasıl konuyor? Böyle. Ay ne oldu şimdi? Bu hiç, bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı da. Alanı dar geldi. Niye öyle oldu ki? <laughs> Umarım işime yarar yani. Şöyle siz de rahat görün. Şu terliklerimi koyacağım. Artık yaz geldi yani. Umuyorum ki yaz geldi yani. Bir sürü de santimetrim var. Odaya koymak istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Şunlara da bayılıyorum. Çok güzeller. Ama bunun şu taşını, boncuğunu kaybettim. Birinin şu beyazları buraya hiç koyasım yok. Çünkü sadece bir kere giydim. Ve mahvolmasını istemiyorum. O yüzden bunu içeri götüreceğim. De inin benimle beraber aşağıya. Buranın ışığı cidden çok kötü. Bayağı kötü. Şu botları bir aşağıya alalım. Botların sığacağını sanmıyorum da buraya deneyeceğiz. Yani hayal ettiğim gibi olmuyor. İşime yarasın diye aldım. İşime yaramayacaksa bir anlamı yok benim için. Şunlar da yes yeni. Bunları da hiç buraya koymayayım. Zaten sığmadılar. Şarjım bitti ya. Neyse. Yani telefon açılana kadar boş durmak istemedim. Saat çünkü şu anda beş buçuk ve hava kararmadan bitsin istiyorum. Bu şekilde koydum. Sporlar üst kısmı asla olmuyor. Aslında oluyor da mesafeleri kısa olduğu için eziliyorlar. O yüzden sporları alta koydum. Sığmayanlara da bu şekilde koydum.
Botları da bu şekilde aşağıya koydum. Birini ileri birini geri, çünkü hiçbir şekilde sığmadılar. Çok fazla var. Şimdi buraya yine gelecek olan ayakkabılar var. Şöyle makinede yedi sekiz çift zaten ayakkabı var yıkanacak. Onları da yine buraya sığdırmaya çalışacağım yıkandıktan sonra. Şimdi giysi odasına geri gidiyoruz. Yakından da göstereyim sizlere. Bu şekilde oldu burası. Şimdi sıra geldi buraya. Çok bunaldım. Cidden çok zormuş ya. Bir topuklularımı koyacağım. Benim topuklu çok nadir giysem de bir topuklu koleksiyonum var. Çünkü topuklara bayılıyorum. Çok giydim çünkü. Yani ameliyat olana kadar çok fazla giymiştim. Ah, giyinmeyecek gibi de değiller yani. Bak işte bu süper. Tam oldular. Kırmızıları da onun altına koyabilirsem ki koydum. Çok iyi durdu. Bunu da koyarsak. Bence oldu ama biraz tuhaf oldu. Çünkü bana bakmıyorlar. Bunları da bekarlığa vedamda giymek için almıştım.
Şimdi şu eşiminkileri koyacağım. Damatlık ayakkabısı. Bunları da yerleştirirsem geriye çok az bir şey kalıyor. Uh! Çok yoruldum. Şimdi şunları bir kat yukarı taşıyacağım. Hiç umduğum gibi olmadı. Cidden çok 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 uzun sürdü ya. Sadece güya lafta kolilerden çıkarıp yerleştirecektim ama hiç öyle olmadı. Öldüm resmen. Videoyu da uzatmak istemedim. Zaten şarjım da bitmişti, söylemiştim. Çok yoruldum. Cidden çok yoruldum. Ayakkabım faslı artık bitti. Şimdi kıyafetlere geçeceğim. Resmen bütün günüm gitti yani. Bir ayakkabıya üç saatim falan gitmiştir. Saat şu anda yedi falan herhalde. Hava henüz kararmadı. Niye yamuk duruyoruz? Şimdi son ayakkabım kaldı. Onu da şuraya koyacağım. Oraya zaten sığmadı. Makinedekiler de var. Onlar da yıkanacak. Yerleştireceğim sonra. Onları da artık bir şekilde bir yere koyacağım. Şu son olarak şunu da sizle beraber koyayım dedim. Şu botlarımı da şu kısmı koyduktan sonra ayakkabı faslımız bitiyor. Artık kıyafete geçtiğimize göre sadece şu kısım var düzelecek. Gerisinde hiçbir şey yok. Muhtemelen birçoğu yıkanacak, yani yıkanması gerekiyor. Keşke böyle atması gibi koyması da rahat olsa. İşte yıkayıp koydum. Gördüğünüz gibi yeni küf olmuş. Zaten giymediğim çok ayakkabı var. Ayakkabıları da kıyafetleri de gardırop hesabım var. Gardıroptan hepsini satacağım. Yani yüzde seksenini satacağım. Çünkü giymiyorum, kullanmıyorum. Yani boş yere yer kaplamasına hiç gerek yok. Of. Yani bu şekilde uğraşmam en azından, değil mi? Şunu güzel dürmüşüm, bozmayayım bunu. Bunları güzel dürmüşüm.
Aslında burası tammış ya. Kışlık olarak aslında burayı güzel ayırmışım da. Şunu da alalım. Mecburen yıkanacak yani. Mecburen. Nefret ediyorum. Oy. Üzüldüğüm nokta. Konuşamadım bir türlü. Yani şöyle bu evde dolu dolu yaşasam bir buçuk sene zoruma gitmeyecek. Yani evlendikten zaten üç ay sonra Ukrayna'ya gittik. Yani geleli altı ay oldu. Yani totalde bir yıl bile bu evde kalmamışız. Ama gördüğünüz gibi küf yani. Ve sürekli her gün havalandırıyorum. Havalandırmasam yani <laughs> ne, ne bileyim neler olacak demek ki. Küfsille silelim. Aslında bunun da pek bir şey yok yani. Etkisi yok diyebilirim. Ama yine de tabii ki bir şey hiçbir şey fark etmiyor. Şimdi alt kısmı silelim. Giymediklerimi poşetleyeceğim. Yani satın almasanız bile bu şey var. Yardım kolileri var. Yani giymediklerinizi oraya koyuyorsunuz. Oraya atacağım. Ya en azından ben giymiyorum. Başka birinin işine yarar yani. Hayır olur. Sevap olur. Çünkü ihtiyacı olan çok fazla durumu olmayan insanlar var. En azından onlara bir faydamız dokunsun. Burası kurusun. Kuruduktan sonra yerleştireceğim. Bir saniye. Bunlar kuruyana kadar da ben biraz dinlenmiş olayım çünkü canım çıktı. Dolabın içleri kurumuş. Şimdi yerleştireceğim. Bunlar dürülü çıkartmış olduklarım zaten. Dürülü katlı çıkarmış olduklarım. Şimdi bunları sırayla yerleştireceğim. Mecburen dibe bastırmam gerekiyor. Yani senede bir kere bu düzeni yapmanız yeterli oluyor. Çok fazla yapmanıza gerek yok sürekli. Ya aslında ben hiç dağıtmıyordum da son zamanlarda şu alt kısım çok karıştı. Burası da karışınca artık bir şey yaptım hani. Aman dedim. Bir saldım yani.
Bir de artık uğraşmak istemedim. Sıkıldım, sürekli aynı şey oluyor. Ben bu şekilde katlıyorum. Daha düzenli ve daha güzel oluyor. Güzelliğe zaten çok önem veriyoruz. Aşırı derece görürseniz. Yıkanacak olanları kenara ayırdım. Kokluyorum. Kimisinde yumuşatıcı kokuyor, kimisinde küf kokuyor. Küf kokanları oraya ayırdım. Bunlarda bir şey yok. Yanlış yaptım. Niye söylemiyorsunuz? Bunları bir tık öne yerleştireceğim. En arkaya kalınlarını koymam gerekiyor. Tabii burası tekrar değişecek. Niye dersiniz? Şimdi onlar yıkanacak. Yıkandıktan sonra tekrar bir dürüm, dürüm <laughs> katlama aşaması olacağı için mecburen yine değişecek. yüzde yüz. Of. Çok fazla kazağım var. Aslında bunları hep ne zaman aldım? Yeni aldım sayılır. Yani bir sene ancak oldu. Bir sene nasıl oldu söyleyeyim size onu da. Normalde benim yazlık daha fazla eşyam vardı. Şimdi Ukrayna meselesi çıkınca hep kışlıklara döndüm. Yani bütün şeyimi yani kazak almaya yönelttim kendimi. Çünkü Ukrayna soğuktu. Ama tabii ki bazen çok sıcaklığı da oldu. Soğuğu da oldu, sıcağı da oldu işte. Ama genelde oraya göre alışveriş yaptım. Çünkü en fazla ne giyeceksen onu götürmem gerekiyordu. Yani mantığı kendi öyle zaten. O yüzden kışlıkları biraz abarttım. Hatta bu birazcık azalmış halde diyebilirim. Şöyle diyebilirim. Çoğunu sattım ben. Hani dolapta yerim olmadığı için fazla eşya istemiyorum. Fazla eşya olunca bu sefer ne giyeceğimi şaşırtıyorum. Bir de pandemiden dolayı hep şeye alıştım. Daha doğrusu hepimiz alıştık ülkece. Eşofman, artık üstüne bir sivit ya da tişört. Öyle eskisi gibi süsleneyim vesaire. Unuttuk tamamen. O yüzden yani pantolon giymek çok zoruma <laughs> gidiyor. Mecbur olmadıkça da pantolon giymiyorum zaten. Eşofman sürekli. Ama giyilmiyor. Gerçekten giyilmiyor. Kazak faslı bitti. Tişörtlere geçiyorum.
Tişörtleri dürme taraftarıyım. Asma taraftarı asla değilim. Çünkü benim fikrimce sünüyor. Kazaklar da aynı şekilde. Ya tabii ki şey olsa daha iyi olur. Askıda dursa daha iyi olur ama hem çok fazla yer kaplar hem de ne bileyim bana sünüyor gibi geliyor. Ama bu sefer <laughs> katlayınca da ütüsü bozuluyor. İşte böyle bir kısır döngü içerisindeyiz. Şimdi günlüklerle normal evde giydiğimle dışarıya çıkarken giydiklerimi ayıracağım. Bitti dedim. Geldi gibi. Şunun üstüne koyacağız. Yapacak bir şey yok. Normalde şuraya koyacağım. Bunu da düzenlemediğim için nerede neyim var hiç fikrim yok. Hep unuttum yani. En azından bu şekilde olunca nerede ne var bulabiliyorum ve alıp giymesi benim için çok daha rahat oluyor. Diğer türlü acelem oluyor diyelim. Bulamıyorsun yani. Acelem var ya. Bulamıyorsun. Bulamadığın için direkt eline ne geçerse onu giyiyorsun. Çok güzel bir parfüm aldım. Kokusu çıkmamış. Şimdi kalın tişörtlerle ince tişörtleri ve gündelik giydiklerimi ayırıyorum. Bazılarının ütüsü var, bazılarının ütüsü hiç yok. Hiç önemli değil benim için. Mesela şu. Böyle bir şey bir insan neden alır ki? Kalmasın dolabında o gitsin. Şimdi iki raf çok iyi, güzel gittik. Son iki rafta eşimin. Onunkiler de tamam olunca süper olacak. Ben de rahat edeceğim. Kurtulacağım. Şimdi cropları da ayıralım. En son düzenleyeceğim orayı. Şu beyaz tişörtler çok hayat kurtarıcı oluyor. Ama tabii <laughs> dolabın içinde bulup da giyebilirseniz ne mutlu size.
Bugünü hiç ama hiç böyle hayal etmedim. Daha kısa sürer diye düşünüyordum ama hiç sürmedi. Hatta ben burayı biraz toparlayayım size, öyle açayım ki video çok uzamasın. Eşimin ayakkabılarını oraya koydum. Burada kendiminkiler var. Hepsini sığdırdım bu şekilde. Sığmayanları şuraya koydum. Kışlık, yazlık, kışlık, yazlık. Bütün giyeceklerim orada elimin altında. Kışlıklar tamamen orada. Kısma geçelim. Burada da ev terliklerim var. Ve şuraya koymuş olduğum ayakkabım var yine. Birisi botum. O ikisi de şey, düğünde ve nikahta giydiğim ayakkabım. Çantalarımı da böyle astım. Çok daha iyi oldu. Şapkalarımı da şöyle e, Zara'dan çantam, ayakkabımı bir şey almıştım. Öyle kese göndermişlerdi. Onun içerisine koydum tozlanmasın diye. Bu kadar. Yani eski halimden eser yok. Masamda tertemiz. İşte hatıramız. Bir videoda göstermiştim size. Resmimizi çekmişlerdi orada. Burada ben. Artık videoyu burada kapatıyorum çünkü çok yoruldum. Biraz dinlenmem lazım. Daha yıkanacak çamaşırlar var çünkü. Çok yorulduk bugün. Yorulduk ama değdi. Görüntü şu an çok iyi. Şemsiye ne orada? Neyse o şemsiyeyi oradan almam lazım. Çok yoruldum arkadaşlar. Cidden çok yoruldum. Bu kadar uzun süreceğini hiç tahmin etmedim. Öldüm. Öldüm yani, net öldüm. Şimdi videoyu kapatacağım. Malum şu arkadan çıkan bazı e, küfe değmiş kazaklar vardı ve kokan kazaklar. Onları ayırdım. Şimdi onları yıkayacağım. Ve ayakkabılar var tabii ki, yine onları yıkayacağım. Sonrasında onları yerleştireceğim falan filan. Ama yıkanana kadar onlar bir gene üç dört saatim var. üç dört saatte Hem dinleneceğim hem edit yapacağım ki videoyu size yetiştirebileyim. Şu an kendime zaten hayret ediyorum <laughs> size video yetiştireceğim çünkü. Video çektim. Genelde sürekli bir şeyler oluyor çünkü ben size ne zaman video çekeceğim desem. Şu yüzümün gözümün haline bak, sümük gibi oldum aynı. Tokam güzel duruyor mu? <laughs> Neyse arkadaşlar, burada kapatıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok yoruldum. Beğenin, abone olun kanalıma yani. Çok üzüyorsunuz beni. Hala iki bin abone olamadık yani. Çoktandır bin altı yüzlerde sayıp duruyoruz. Neyse. Yakında da size güzel bir çekilişte geleceğim. Güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Şöyle makyaj malzemeleri olacak. Çoktandır makyaj videoları çekmiyorum net yani. Bir sene olacak neredeyse. Hiç çekmedik. Aynen bir sene olacak. Çünkü ben en son Ukrayna'dayken konuşamadım. En son ben Ukrayna'dayken çekiyorduk çünkü makyaj videolarını. Yani neredeyse bir sene olacak. Bir senedir makyaj videosu çekmiyorum. Hem makyaj videosu çekeceğim hem de size yeni hediyelerim olacak. Tekrardan teşekkür ederim videomu izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videodan haberdar olabilmek için ise zil butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.